Japonya'da hep 7-Eleven, işte Family Mart gibi marketleri duyuyorsunuz. Hatta şu an arkamda bir tane var. Şurada gördüğünüz. Bu Japonya'nın her yerinde görebileceğiniz Kombini ismindeki, içinde her şeyin satıldığı ama fiyatlarının da göreceli olarak ucuz olduğunun düşünüldüğü şey. Japonya'da 3 tane genel olarak alışveriş yapabileceğiniz şey var arkadaşlar. 1. Şu tip otomatlar. 2. Şu tip 7-Eleven gibi kombinler. 3 de şu tip süpermarketler. Şimdi size bunlar arasındaki temel farkları öğreteceğim ve Türkiye'ye göre fiyat farklarını söyleyeceğim. Mesela bir ürün düşünün. Bir ürün süpermarkette 100 yense 7-Eleven'da 150 yendir. Burada da ortalama 180-190 yendir. Fiyatlar arkadaşlar her yerde cidden değişiyor. Bugün sizlerle süpermarket tarzı bir yere gideceğiz. Genelde yabancılar bu tip yerlerden pek alışveriş yapmıyor çünkü herhangi bir İngilizce yazı olmuyor. 7-Eleven'da falan hep İngilizce yazı oluyor. Veya otomatta zaten parayı atıyorsun, ne aldığını biliyorsun falan. Size süpermarket fiyatlarını göstermeye çalışacağım. Evimin yakınlarında bir süpermarketteyiz ve tren geçiyor. Şimdi benim düzenli gittiğim bir süpermarkete gideceğiz. Hem oradaki fiyatları ve ürünleri göstereceğim size. Yen fiyatı ile ilgili şöyle bir şey var arkadaşlar. Yen yaklaşık TL'nin 4 katı, yani 400 yen gördüğünüzde 100 TL gibi düşünebilirsiniz. İşte 1000 yen gördüğünüzde 250 TL gibi düşünebilirsiniz. Gördüğünüz fiyatı 4'e bölerseniz aşağı yukarı hani TL fiyatı çıkmış olacaktır. Şöyle direkt girişte altılı 2 litre su var. 350 yen. Japonya'da en pahalı göreceğiniz şey meyveler. Şu poşet yani yaklaşık 600 yen. 600 yen de işte yaklaşık 150 lira falan yapıyor. Yani elmanın tanesi 50 TL gibi düşünebilirsiniz. Karpuz şu 250 TL. Şu bir tane küçük kavun 250 TL. Muzlar görece olarak ucuz. Bu işte 108 yen. Şöyle bir poşet muz, yani 25 lira gibi bir şey yapıyor. Heinz ketçap var ve Heinz ketçap şeyli, anime kolablı. Her yer anime kolabı. Her yer anime kolabı. Burada meyve çok pahalı arkadaşlar ve benim en sevdiğim birazdan sebzeyi göreceksiniz. Onu alacağız. Burada işte şeyler var. İşte balık. Şöyle. Mesela bak, bu fiyattan %30 indirim yapılacak kasada. Çünkü bunun son kullanma tarihi yaklaşıyor. Çünkü her üründe bu geçerli. Son kullanma tarihine birkaç gün kala veya işte buraya koyulduktan birkaç gün sonra ürüne göre indirim yapılıyor. Mesela şunda işte %20 indirim yapılacak falan. Et fiyatlarında da domuz var, tavuk var. Şimdi mesela şu tavuk olduğunu bildiğim bir şey. İşte tavuk kıymanın fiyatı mesela şu şöyle ne kadarmış? 276 yen. Şunlar yanlışım yoksa domuz bacon.
Şunlar domuz olması lazım. Üzerlerinde ne olduğuna göre mesela şu domuz işte derisiyle beraber falan. Artık hangisini seviyorsanız fiyatlara bakabilirsiniz işte neyin ne olduğuna dair. Mesela burada bak 281 yazıyor. Bunu kasaya götürdüğünüzde %10 daha ucuza alacaksınız gibi düşünebilirsiniz. Ama hangisi işte tavuk, hangisi domuz, hangisi inek, bunları bakarak şey yapmanız lazım. Başka marketlerde üzerinde resimler oluyor. Ama dediğim gibi burada hiçbir şekilde İngilizce yazı yazmıyor. Hani hiçbir üründe. Çünkü daha işte Japonların kullandığı, kendi kullandığı süpermarketteyiz. Ben şunları yemeyi seviyorum. Şöyle 178 yen. Yemeğe hazır. Bu bayağı soslu tavuk gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Çok seviyorum bunu. Bunları da seviyorum. Bunlar yeniyor, çok güzel. Şunlar falan da çok güzel. Evet. En çok üzüldüğüm yer. Yakimo kalmamış arkadaşlar. Bu beni üzdü. Ben buradan patates yemeyi çok seviyorum ve patatesimiz kalmamış. Şöyle tatlı patates, geçen bunun short videosunu atmıştım. Şunları peynir sanmayın arkadaşlar. Bunlar peynir değil. Bunlar tofu. Yani kafanız karışmasın. Çok fazla peynire benziyor biliyorum ama bunlar peynir değil. Kafanız karışmasın. Şöyle bardak kahveleri de göstereyim. Mesela şöyle. Bu ne? Ha, bundan geç almıştım. Bundan gene alayım. Güzel. 128 yen bu tip şeyler. Ha, peynirler burada ama o Türkiye'de gördüğünüz beyaz peynirleri burada bulamayabilirsiniz. İşte bu krem peynir. İşte genelde cheddar falan var. Şöyle 200 gramı 300 yen olarak düşünebilirsiniz işte. Şöyle 400 gramı 400 yen. Bak mesela o indirimdeymiş. Böyle çeşitli peynirler var. Böyle tatlılar var. Bu pudingler çok güzel. Ama çok yememeye çalışıyorum çünkü puding sonuçta yani. Şöyle üçlü paketi 128 yen. Ha, bu arada şu vergili piyasasını ödüyorsunuz genelde. Altını ödüyorsunuz ama haberiniz olsun yani. Bazılarında işte bazı marketlerde tax free yapabiliyorsunuz. Bazılarında yapamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ama bu yeme içmelerde tax free olmuyor genelde. Bu şey tapiokalı. Bunu aldım bir kere, hiç beğenmedim. Yani dışarıda da aldım, burada da aldım. Hiç güzel değil. Şunlar çok güzel arkadaşlar. Buradaki tatlılar cidden şahane. Şu çok güzel mesela. Geçen aldım. Ha, %10 indirimde mesela onu alabilirim. Zaten ucuz, 88 yani 20 lira mı ne yani. Ama tadı çok güzel. O bu neymiş? Oo, bak bu çok iyi ha. Shortcake diyor. Oo, bu yenir. Bu yenir. Dur, daha başka tatlı bulamazsam şey yaparım. Bak mesela görüyor musunuz? Bunun son kullanma tarihi işte geçecek yani, az kaldı. O yüzden indirim var. Bu arada arkadaşlar şöyle. Şu bizim bildiğimiz plain yoğurt, yani Türkiye'deki yiyebileceğiniz yoğurt bu. Yoğurt seviyorsanız bunu alın. Diğerleri full meyveli ve şekerli. Bu düz yoğurt. Fiyatı da çok uygun. Şu 25-30 lira gibi fiyatı var. Arkadaşlar şu alkol bakın. Nerede o? Heh.
4 litrelik alkol arkadaşlar. Alkol 4 litre ve işte 500 lira falan, hatta şu 1600 yen olan daha da ucuz. Şurada 2000 yene var. Bunlar viski mi oluyordu, vodka mı oluyordu, ne oluyordu ben bilmiyorum arkadaşlar. Benim kafam karışıyor. Yani neymiş? Yani finished up mountain water. Bunlar su değil arkadaşlar. Bunlar bayağı işte alkoller. Şöyle. Miyazaki Honten. Bunlar bayağı alkol ve bayağı bildiğin hani 4 litrelik damacanayla satıyorlar. Ben şunu çok seviyorum. %100 elma suyu. Japonya ile ilgili çok ilginç bilgi arkadaşlar. Meyvenin içini görüyorsanız %100 meyve olmak zorunda. Meyvenin dışını görüyorsanız %5 ile %99 arasında oluyor. Meyveyi direkt çizim olarak görüyorsunuz. İçinde meyveyi damlatmışlar gibi düşünebilirsiniz. O yüzden meyvenin içinin göründüklerine bakın. Bunlar %100 olmak zorunda. Yoksa içinin resmini koyamıyorlar. Hemen bir tane yolluk çakayım. Şöyle. Bunlar çok güzel. Şöyle şeylere de bakın. İşte kroket falan, köfte falan. 300 yen. Şöyle işte 1000 yen. Sebzeler. Genelde dondurulmuş böyle sebze var. Ya tabii ki normal sebzeler de var. Şöyle şeyleri de göstereyim size. Patates. Şöyle köfteler. Bunları ben pek yemiyorum arkadaşlar. Ben kendi yediklerimi göstereceğim şimdi size. Japonya'daki favori reyon. Farkındaysanız bazıları bomboş ve bunlar emin olun sabah doluydu. Şu an öğleden sonraki bir saatteyiz. Bak mesela şunlardan 3 tane alırsan 300 yene geliyormuş. Mesela şundan 3 tane çözelim. Bundan değil de nerede benim? Neyse bundan alalım ya bugün. Bundan 3 tane alırsak 300 yene geliyormuş. Yani tanesi 25 lira gibi bir fiyata geliyor. Bunlardan hemen 3 tane alalım. Sepetimize koyalım. Ondan sonra şu çok güzel. Bir kutusu 178 yen. Bir de bunun muzlusu olacaktı. Muzluyu da ver aga. Bunlar olmadan Japonya'da yaşanmıyor arkadaşlar. Ben normalde çikolata tatlı falan yemiyorum ama dondurma olmadan Japonya'da yaşayamıyorum. Aşırı sıcak Japonya. Haberiniz olsun, inanılmaz sıcak. Burada şeyler var gene, işte alkol tarzı şeyler var. Tüketmiyorum ama fiyatlarına bakabilirsiniz. İşte altılısı 200'e 200 lira gibi bir şey altılısı. Bunların fiyatlarını bilmiyorum. Tekliler 150. Şu mesela ne? Bilmiyorum. Ben de alkol bilgisi sıfır falan arkadaşlar. Yani eksi. Ondan sonra kahveler. Şu 25 lira falan. Tatları çok güzel bu arada Japonya'daki kahvelerin. Aşırı derecede güzel. Ben genelde şunlardan yiyorum. Çünkü biz genelde dışarıda olduğumuz için. Bak şu çok güzel. Şunu çok seviyorum.
Ondan sonra onigiriler var. Biz dışarıda olduğumuz için genelde. Şunlar çok güzel duruyor biliyorum ama bunları alırken dikkat edin. Yani eğer ki bir takıntınız varsa genelde domuzlu oluyor bunlar. Yani haberiniz olsun. Hani benim için sıkıntı yok diyorsanız tadları çok güzel. Ama genelde çoğu bunların domuzlu oluyor. Eğer ki akşam saatlerinde gelirseniz bunlarda daha da indirim oluyor bu arada. Ama ben hani 98'den zaten 20 lira falan bunlar. Çok da para değil yani. Bunları alıp yemeyi seviyorum. Yemekle çok uğraşmıyoruz. Zaten sabah yiyoruz, sonra dışarı çıkıyoruz. Dışarıda da işte arada videolar atıyorum size. Çeşitli sushicilere gidip oralardan yiyoruz. Veya dışarıda gene hazır besleniyoruz. Ama buradaki hazır beslenme de aşırı güzel arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ev yemeği gibi. Şunlar çok güzel. Bunlardan alacağım. Bunlar 10 numara. Hop, bugünkü akşam yemeğimiz mesela bunlar. İsterseniz mikrodalgada da ısıtabilirsiniz ama ben soğuk yiyorum. Bak mesela bunların hepsinde bir %10 indirim çakmışlar. Ben bunlardan sürekli alıyorum. Niye bitmedi yani? Bak mesela bugün ayın, bir dakika bakayım. Bugün ayın 30'uymuş. Yarın son kullanma tarihi aldım. Yani bir günde bozulacak değil sonuçta, son kullanma tarihi yarın. Ki Japonya böyle şeylere aşırı derecede takıyor. Şöyle alkoller arkadaşlar. Siz çok daha iyi bilirsiniz. Ben cidden anlamıyorum yani. Ben şöyle size göstereyim. %7 alkollüymüş. Fiyatı da 138 yenmiş, 150 yenmiş. Oğlum bu çok güzel duruyor lan. Bunun aynısının meyve suyunu yapın. Baksana. Oo, şunlar ne kadar güzel duruyor ya. Sugar free diyor. %7 alkol. Bunun alkolsüzünü yapın içeyim, çok güzel duruyor. Bardak noodle'lar falan var işte 20 lira, 25 lira gibi fiyatlarda. Şunlar çok güzel oluyor. Ha pardon, ha, şu domatesli olan çok güzel oluyor. Bir kere denedim ama çok yemeyi sevmiyorum çünkü kalorileri çok yüksek. Arkadaşlar bunların hangisi o kadar acı bilmiyorum ama size şunu söyleyeyim. Japonya'da bir şeyin üstünde çok acı, hani üf aman tanrım acı yazıyorsa emin olun çok acı bak. Aşırı derecede acı. Şu Japonya'da işte animelerde falan hep gördüğünüz standart anime, işte Japonya'nın standart cup noodle'ı, cup noodle'ı yani. Standart şey ve fiyatı da 99 yen. Şöyle abur cubur kısmına da bakalım. Poki. Poki arkadaşlar normalde bu kadar pahalı olmaması lazım ama sırf popüler diye pahalı. Yemin ederim Poki'den çok daha güzel ve fiyatları çok daha ucuz şeyler var. Şunun tadı şahane. Geçen almıştım. Çok güzel bir şey. Geçen abur cubur videosunu izlediyseniz şu çok güzeldi ama tabii Aysu kızıyor yemem, o yüzden abur cubur videoları hariç yemiyorum. Bak mesela kocaman. Aynısının kocamanı böyle. 300 yen. Orada küçüğü bak. Küçüğü 200 yen. Dediğim gibi o kutu mutu o pahalı hale geliyor. Yoksa hani Poki seviyorsan aynı fiyat yani. Şu pretzler çok güzel, baharatlı. Bunları çok sevdim. Geçen videoda denemiştik. Fiyatları da görüyorsunuz. Dediğim gibi 4'e böldüğünüzde çıkar.
Bir KitKat videosu yapacağız. KitKat alacağım ama şu anda KitKat'ın karışık kutusunu alıyorum. Genelde hep şöyle kutular var KitKat'ın. Hani bunlarda 10 paket olması lazım içinde. Ya şöyle almak istemiyorum çünkü yiyemem, Aysu kızıyor. Tek tek almam lazım böyle, hani karışık paket var. Mesela aynı şunun gibi düşünün. İçinde KitKat'lardan ikişer ikişer var. Öyle paket almam lazım mesela şöyle. Ama onu da pek bulamadım. Genelde böyle büyük paket satıyorlar. Bu arada şunlardan 3-5 paket yersiniz. İçinde çok yok yani. Şöyle göstereyim. İçinde çok yok yani. 8 parça var diyor herhalde. Denemek istiyorum mesela. Türkiye'de hayatım boyunca ben sadece şu normal KitKat'ı yedim. Şu bitterini de görmüş olabilirim. Emin değilim ama şunun maçalıdır işte. Burada her şeyli var. Sakuralı var. İşte ne bileyim çilekli var. Muzlu var. Aklınıza gelecek her şeyli KitKat var. Poki'nin de her şeyi var bu arada. Şu bitter Poki. Ondan sonra bakalım başka. Şu çok güzel arkadaşlar. Şu almond yazan. Aşırı iyi. Mesela cipsleri deneme imkanım olmadı. Sadece şunu denedim. Şu da şahaneydi. Tatlı patates yok. Tatlı patatesin olmaması üzdü. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bunun içi bu kadar dolu görünüyor ya. Bunun içi bu kadar dolu olmak zorunda. Japonya'da zorunlu var arkadaşlar. Dışındaki neyse içindeki o olmak zorunda. Mesela hatta boyut olarak da öyle zorunda. Mesela burada bu boyutta ya, bunun içinden daha küçük veya daha büyük çıkamaz. Böyle çıkmak zorunda. Mesela bunun içinde böyle iki tane full işte, bu neyi bilmiyorum işte. Böğürtlen mi artık neyse bilmiyorum. O olmak zorunda diyor iki tane. Mesela içinden böyle çıkmak zorunda. Bunun böyle çıkmama şansı yok. Böyle yarım tam böyle bir şey çıkma şansı yok yani. Mesela Türkiye'de kuru yemişlerde çok sıkıntı oluyor. Mesela böyle koyuyorlar. İçini açıyorsun full fıstık. Hayır arkadaşlar. Bunun bayağı tabağa döktüğünde full böyle çıkıyor. Çok ilginç ama öyle yani. İçinde neyse. Mesela bu full böyle çıkıyor. Başka çıkmıyor. Bunlar çok güzel meyve şeyleri. Ama bunu %100'ünü işte soğuk bulursanız alın. Böyle sıcakları çekilmiyor. Soğuklarını bulursanız alın. Dolaplarda oluyor bazen. Burada dışarı koymuşlar. Bunların tadı jelibona benziyor ama soğukları çok güzel. Türkiye'deki çayı özlerseniz de herhalde en çok benzeyeni bu arkadaşlar. Lipton'un. Yani standart Türkiye'de içtiğiniz çaya benziyor. Çok farklı bir tadı yok. Yani şunları alabilirsiniz standart. Türkiye'deki düz çay yani, suya at iç. Ama Dante ben Japonya'ya geldim onu mu içeceğim diyorsanız yani orada yeşil çaylar falan filan ben sevmiyorum. Bana çok çimen tadı veriyor. Ki emin olun sevenler de sevmiyor. Yani şu özellikle matcha olanlar, şunlar bence %100 yalan arkadaşlar. %100 çimen tadı içenler şov için içiyor bence. Sevdiğinizi düşünmüyorum. Şunun, şu arkadaşlar bakın şu kahve de çok güzel. Craft Boss'un espresso olanı çok güzel. Onu almamışım ben kahve. Kahve kendime bundan alayım.
Aysu'nun da fav kahvesi şu. Bunu alayım ona. Aysu bunu seviyor. Ben de bunu seviyorum. Ben de normalde bunu seviyordum ama bunu denedikten sonra bu favım oldu. Bugün buradan eve geçeceğim. Bak mesela şu arkadaşlar. Bu burada 98 yen. İşte 98 yen. Ben bunu işte 7-Eleven'dan 150 yen alıyorum. Otomatta da 180 yen. Cidden benim için fiyatı <laughs> belirleyen şey bu bak. Şunun fiyatına göre market pahalı mı değil mi şey yapıyorum. Çünkü şunu çok içiyorum ve tadı çok güzel. Şöyle full göstereyim size. Şöyle. Şu da çok güzel, şu da çok güzel. İkisi de çok güzel. Arkadaşlar şunun boş olmasına hala şey yapıyorum. Belki doldurmuşlardır diye geldim içine baktım ama boş yani. Yok, boş. Çaktırmadan içine baktım. Arkada var. Acaba söylesem çıkartırlar mı? Sumimasen, sumimasen. Yakiimo wa arimasu ka?
焼き芋もう少しまだ。
Okay, arigato. Sordum, yok dedi arkadaşlar. Yokmuş. Ah, belki akşama doğru gelirim Yakimo için. Çünkü bugün sabah Yakimo diye uyandım. Aşeriyorum, Yakimo aşeriyorum arkadaşlar. Yakimo lazım bana. Bu arada şunlar çok güzel, enerji içeceğinin konsantre hali gibi. Tatlarını çok seviyorum ama yani dolapta olduğunda gidiyor, yoksa böyle gitmiyor, haberiniz olsun. Ben burada gezer video çekerken geldi kız işte, oldu dedi, ister misiniz de dedim, olur ver. Aa, Yakimo, Yakimo. Bu arada arkadaşlar Japonca'da iki ni demek ama niban, nihon, nigo gibi işte iki adet gibi şey var yani. İşte iki kişi futari, işte ikinci niban falan, çok karışık yani bu eklerde şey yapıyorum, o yüzden neyse en azından anladılar, iki tane istedim, verdiler iki tane. Hepsine 2700 vermişim. Ne almışım göstereyim. 2 tane patates, 3 tane dondurma, bir tane kahve, 2 tane şu menüden. Ondan sonra bir tane bundan almışım, şu peynirden, 2 tane dondurma, 2 tane kahve, bir tane de %100 elma suyu. Hepsine 2700 vermişim. Şunlar arkadaşlar biraz pahalı, tanesi işte 200 yen falandı. Kaçtı onlar? İşte aynen 200 yen falan da, o yüzden biraz pahalı gibi oldu ama hani parayı şunu tuttu ve ama bu değer yani. Şu patates var ya oğlum, inanılmaz güzel bir şey. Bununla ilgili shortumuz var, izleyin. Böyle işte Japonya fiyatları. 2700 yen tutmuş hepsi. Belki daha da ucuza alabilirsiniz ama ben biraz hani şu mesela şu kahveye gerek yok, dondurmalara gerek yok. Hani kahvenin daha ucuzu var ama dediğim gibi gene de böyle aldım. TL'ye çevirdim, 2700 yen yaklaşık Türk lirasıyla 735 TL para yapıyormuş. Yani TL'ye vurunca çok da hani aşırı ucuz yapmıyor ama 735 TL Türkiye'de aldıklarımı düşünüyorum da. Yani Türkiye bir tık daha pahalı ya, hani kusura bakmayın. Hani tatlı patatesi çıkartıyorum çünkü onu ben tamamen zevkime aldım ama diğer aldığım işte kahvedir, işte ne bileyim odur budur.
Hani burada bayağı daha ucuz gibi geldi bana. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Türkiye'de aşırı güncel fiyatları bilmiyorum. Her gün zamlanıyor, değişiyor, iniyor, bir şeyler oluyor ama siz yorumlara yazarsınız zaten. İşte mesela burada meyveler çok pahalı arkadaşlar ama meyve dışındaki ettir, et ürünleridir, balık ürünleridir. Her şey çok ucuz geliyor bana. Hani bilmiyorum, belki Türkiye'de daha ucuza alıyorum diyen vardır bazı ürünleri ama bugünkü aldıklarıma kıyasla siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim aldıklarım değil, sadece gördüklerinizi de yazarsanız sevinirim. Çünkü mesela ben alkol tüketmiyorum ama alkolün Türkiye'de pahalı olduğunu biliyorum. Alkol fiyatları, 4 litrelik viski falan var böyle, vodka mı ne ben bilmiyorum. Bir V ile bir şey yazıyor da viski mi vodka mı emin <laughs> değilim yani. Viski herhalde sarı mı oluyordu? O vodkadır herhalde. 4 litrelik böyle alkoller satılıyor, 2 litrelik falan filan ve fiyatlar da uygun. Çünkü Türkiye'de böyle hani bir tane biranın 100 liradan fazla ettiğini biliyorum yani. Burada çok çok daha uygun yani. Ama alkol de tüketmeyin oğlum. Gerek yok yani. Gidin delikanlı gibi tatlı patates yiyin yani. <laughs> Tatlı patates yiyin ya, aşırı seviyorum. Bak mesela burada da 7-Eleven var. Her yerde 7-Eleven var. 7-Eleven pahalı değil. 7-Eleven diğer kombinilerle aynı fiyatta. Ama kombiniler, yani dediğim bu küçük dükkanlar genel olarak süpermarketlerden daha pahalı. Özellikle meyve sebzelerde süpermarketler daha ucuz. Tatlılarda falan filan her daha tabii ki daha ucuz. 7-Eleven içeceklerde cozutuyor. Özellikle yani. 100 yene aldığın içeceği 7-Eleven'da 200 yene alıyorsun. Aslında gene ucuz. 50 liraya geliyor ama hani 25 liraya alabildiğin şeyi 50 liraya da almaya gerek yok. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizim mahallede böyle işte. Şu adamın karavanını çalsam arkadaşlar. Çalayım şu adamın karavanını, biz burada yaşayalım yani. Bizim mahallede bura arkadaşlar işte bakın. Böyle. Mahallenin muhtarı. Ah, şudur herhalde, bilmiyorum. En merkezi yerdeki ev onunki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Fiyat karşılaştırmasını siz yaparsanız çok sevinirim. Yani yakın zamanda aldığınız şeyleri bu videoda gördüklerinizle kıyaslarsanız sevinirim. Öpüyorum. Bay bay. Yorum yapın. Abone olun. Bu hype var ya, o hype'a tıklayın, basın, bir şey yapın. Mobilden oluyormuş o hype. PC'den çıkmıyormuş. Mobilden çıkıyormuş. Mobilden yapın hype'ı. İsterseniz süper chat yapın. İsterseniz evde böyle ters takla atarken abone ola, ayağınıza basmayı deneyip telefonunuzu kırabilirsiniz falan. Bu tip değişik şeylerle abone olabilirsiniz. Öpüyorum. En tatlı günler sizin olsun.